Fayda vermeyebilir. Çoğu zaman tamam din nasihattır, din nasihat diyoruz ama bazen sözden ziyade davranışlarımız bizlere daha çok, başkalarına daha çok tesir ediyordur. Bir husus var arkadaşlar. Sadece söylemekle bu işler olmuyor. Yaşantıya getirmemiz lazım. O da Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Yani yapmadığınız şeyi niçin söylüyorsunuz? Babaların sözlerinin tesirli olabilmesi için dediği şeyin evvela kendilerinin yapması gerekiyor. Yani sizler de öyle inşallah Rahman ileriki zamanlarda bu öğrendiklerinizi fiiliyata yani eyleme dönüştürürseniz bu sizin faydanıza olacaktır. Sürekli çalışmak gerekir. Çünkü el-kasibu habibullah diye bir hadis vardır. Çalışan Allah'ın dostudur. Tembel olan insan sürekli bir köşede yığılır kalır, beklenti içinde olur ve de maalesef isyankar olur. Çalışan insan ise daha çok der ki ya biraz daha vaktim olsa, biraz daha okusam, biraz daha çalışsam da çok şey öğrensem diye hep gayret içinde olur. Sahabe-i kiramın hayatına baktığımız zaman böyle bir çalışma içindeler. Tabi'in, tebe-i tabi'in ve ondan sonra gelen bütün Müslümanlar aynı şekilde çalışmışlardır. Her ne kadar bugün sosyal medya üzerinden bazı yanlış yönlendirmeler oluyorsa da İslam'a öncülük yapan arkadaşlar hep Müslüman alimler olmuşlardır. Mesela İbn Sina'nın kitapları hala Avrupa'da tıp fakültelerinde okutulmasına rağmen Türkiye'deki halkımızın çoğu bunun farkında bile değiller. Bunun kaynağı nedir? Kaynağı Hazreti Peygamber'in "Utlubul ilme minel mehdi ilel lahdi." Yani beşikten mezara kadar çalışmak lazım. Okula gelmemizin sebebi okumak ama bu okumak sadece okul müddetince değil, her zaman bizim cehd etmemiz, çalışmamız, gayret etmemiz gerekiyor. Yani beşikten mezara kadar ilim. Şimdi ilim hususunda tabii çok Kur'an'da ayetler vardır, hadisler vardır. Bunları okursak epey bir zaman geçer. Fakat şunu söylemek istiyorum. Mesela İmam-ı Azam Hazretleri kendisinin resmi bir görevi yoktu. Bezzaz idi, yani manifaturacı idi. Öğrendikleri bilgiyi talebelerine aktarıyordu. Talebeleri de daha sonra bunları kitap şeklinde yazmışlar. Fıkhul Ekber. Yani biz sadece ilmi hocalarımızdan veya diyelim ki öğretmenlerimizden, müftüden öğrenmek zorunda değiliz. Elbette onlardan da soracağız. Ama her birimiz okuyarak ileride kendi hayatımıza istikamet, yani düzgün bir yol takip etmek için kitap okumak zorundayız. Kitap okumaksızın arkadaşlar hiçbir şey hal olmaz. Öğrencilik hayatında ise bazen diyor ki ya iyi ki de bir hocalar diyor kitap okuyun. Okuyun çünkü bunun ileride çok faydasını göreceksiniz. Geçen bir Bir zat anlatıyor, diyor ki yani kitap okumaksızın bir yere varılmaz. Kimse kendi karihasından, kendi bilgisinden böyle bir şeyler üretmiyor. Ancak okudukça ve tabiri caizse bardak taştıkça güzel şeyler ortaya çıkar. Ben bunları söylemek istiyorum. Varsa sorularınız sorabilirsiniz. Dedim ya, hocalar zaten bunlardan epey zaman böyle güzel bahsediyorlar. Ben sizlerden varsa özel sorularınız, üniversite hakkında, çalışma hayatı hakkında, üniversite nedir, ne değildir diye sorarsanız cevap veririm. Yoksa muhtar kardeşime vereceğim. Onun da Somali hakkında, yani mesela bugün çok hayırlı bir iş için buradayız. Bir kuyu açacaksınız. Allah mübarek etsin inşallah. Bu su meselesi de çok mühim arkadaşlar. Hazreti Osman biliyorsunuz 3. Halife radıyallahu teala anhu bizzat su kuyusu satın almış ve satın aldığı o su kuyusunu Müslümanların istifadesine sunmuştur. Bu yaptığımız amel aynen Hazreti Osman'ın yoludur, onun çizgisidir. Ne mutlu size ki bu hayırlı işi yapıyorsunuz. İnşallah Rahman bu açılan su kuyusuyla oradaki mümin kardeşlerimiz ne yapacak, istifade edecekler. Güzel bir sözümüz var. Su gibi aziz olasın. İnşallah sizler de su gibi aziz olursunuz bu hayırlı hizmete vesile olduğunuz için. Evet. Varsa sorularınızı alabilirim.